Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda o çok da pek bilmediğiniz, ben de yeni bugün markete gittiğimizde gördüm. Kivano meyvesi. Ben de gördüğüm an anneme dedim ki anne hemen alalım dedim. Annem de tamam oğlum ama nasıl yeneceğine, nasıl soyacağımıza bak dedi. Ben de gittim telefonda çok araştırdım. Ee, bazı yerlerde İngiliz domatesi, bazı yerlerde çeri, ee, Afrika meyvesi. Ee, uzun zamandır da video atamıyorum arkadaşlar. Bu on beş tatile falan girdik. Ödevlerimi yaptım. Ee, meyvemiz arkadaşlar dikenli, biraz dikkat etmemiz lazım. Ama aslında dikenler batmıyor. Şöyle yapabiliriz. Bunu ortasından yarmamız gerekiyor. Dur, ortaya inelim tam biraz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Arkadaşlar direkt hıyara benziyor. Bunu kaşık yardımıyla bu şey tadı gelmiyor ki. Arkadaşlar tadını beğendim. Çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Bu tarz yeni meyvelere, yeni tatlara e, ait videolar istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize iyi tatiller diliyorum.